Renkli Okul kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda O sesinin yazılışını öğreneceğiz. Büyük O ve küçük O sesinin yazılışını birlikte bakalım. Büyük O sesini elimizin bir hareketiyle yazıyoruz. Sağ üst köşeden başlayarak bir daire şeklinde O sesini yazıyoruz. O şeklinde seslendiriyoruz. Yukarıdaki birinci çizgi ile alttaki ikinci noktalı çizgi arasına yazıyoruz. Evet, dikkat edelim. Elimizin bir hareketiyle yazıyoruz. O şeklinde seslendiriyoruz. Evet, tekrar izleyelim. Sağ üst köşeden başladık. Bir yuvarlak daire çiziyoruz. O şeklinde seslendiriyoruz. Şimdi küçük O sesine bakalım. Küçük O sesini de yine aynı şekilde elimizin bir hareketiyle yazıyoruz. Ortadaki noktalı çizgiler arasına yazıyoruz. Sağ üst köşeden başlayarak evet daire şeklinde tamamlıyoruz. O şeklinde seslendiriyoruz. İzleyelim. Elimizle havada yazmaya çalışalım. Sonra defterimize bir satır O yazalım. Tekrar izleyelim. Sağ üst köşeden başlıyoruz. O sesini bu şekilde yazıyoruz. O şeklinde seslendiriyoruz. Renkli Okul kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda O sesinin yazılışını öğreneceğiz. Büyük O ve küçük O sesinin yazılışını birlikte bakalım. Büyük O sesini elimizin bir hareketiyle yazıyoruz. Sağ üst köşeden başlayarak bir daire şeklinde O sesini yazıyoruz. O şeklinde seslendiriyoruz. Yukarıdaki birinci çizgi ile alttaki ikinci noktalı çizgi arasına yazıyoruz. Evet, dikkat edelim. Elimizin bir hareketiyle yazıyoruz. O şeklinde seslendiriyoruz. Evet, tekrar izleyelim. Sağ üst köşeden başladık. Bir yuvarlak daire çiziyoruz. O şeklinde seslendiriyoruz. Şimdi küçük O sesine bakalım. Küçük O sesini de yine aynı şekilde elimizin bir hareketiyle yazıyoruz. Ortadaki noktalı çizgiler arasına yazıyoruz. Sağ üst köşeden başlayarak evet daire şeklinde tamamlıyoruz. O şeklinde seslendiriyoruz. İzleyelim. Elimizle havada yazmaya çalışalım. Sonra defterimize bir satır O yazalım. Tekrar izleyelim. Sağ üst köşeden başlıyoruz. O sesini bu şekilde yazıyoruz. O şeklinde seslendiriyoruz.